Hocam son zamanlarda da gündem olan midye hakkında bir soru var. Midye dolması yemek caiz midir?
Hanefi mezhebine göre deniz ürünlerinde sadece balık olanların yenilmesi caizdir. Bahsettiğiniz üzere midye balık türü olarak değerlendirilmediğinden dolayı Hanefi fıkhına göre bunun yenilmesi caiz değil, tahrimen mekruhtur. Midye dolması diye tabir ettiğinizde aslında hariçte dışarıda yapılan pirinç pilavını midyenin içine konuluyor ama midyenin kendi etiyle beraber pişirilerek bu şekilde sunum yapılıyor ki o pilav hattı zatında helal bir şekilde yapılmışsa helal olsa da ama midyenin etinin içinde bulunması ve onun tüketilmesi elbette onun caiz olmaması anlamı taşıyacaktır. Ve dediğimiz gibi bu Hanefi fıkhına göre. Şafii mezhebine göre ise durum böyle değildir. Çünkü deniz mahsulü olan her bir şey hadis-i şerifin mutlak olmasından dolayı helal kabul edilmiştir. Bu bağlamda midye Şafii fıkhına göre caizken Hanefi fıkhına göre yenilmesi caiz değildir.